Herkese merhaba. Ben bu videoda Kasım ayı hakkında kısa bir özet geçmek istiyorum. Sevdiğim mekanlar, katıldığım etkinlikler, deneyimlediğim ve keyif aldığım şeyler üzerine kısa bir sohbet olacak galiba bu video. Daha aylardan Ekimken benim Kasım gelse de bir an önce katılsam dediğim bir etkinlik vardı. altı Kasım'da gerçekleşen yedi konferansı, gastronomik bir konferans. Give Back temasıyla, geri ver temasıyla nefis konuşmacıların ağırlandığı bir şahane etkinlikti. Uzun zamandır katıldığım en iyi etkinlikti. Genel olarak sırf yeme içme üzerine değil. Ee, çok sık yapılmasını temenni ediyorum ama tabii ki e, en azından ayda bir olmayacağını düşünüyorum. yedinin gerçekleştiği günün benim için yılın unutulmaz günlerinden biri olmasına sebep olan en önemli özelliği de etkinlik arasındaki öğle yemeği. Normalde konferanslarda, etkinliklerde gerçekten bu kadar büyük özen yapılarak, duyularak hazırlanan bir öğle menüsü pek olmuyor. Ee, yedide şöyle bir özellik vardı. yedi bölgeden Türkiye'nin öne çıkan lezzetler ve bu işi gerçekten iyi yapan isimler bizzat etkinlik alanındaydı. <laughs> Böyle gerçekten rüya gibi keyifli bir alandı. Katılan pek çok kişi için de aynı şey geçerlidir diye düşünüyorum. Bu arada yedi, e, Türkiye'nin yedi bölgesi, Yeditepe İstanbul'un yedisi ve yemek yedi anlamlarını barındırıyor. Evet, bir de tabii ki nefis bir akşam yemeği var. E, ben katılamadığım için çok detay veremiyorum ama onun da bayağı sağlam geçtiği konuşuluyor. Bu arada yedi konferansında tanışma fırsatı bulduğum bir sabundan da bahsetmek istiyorum. Hiç markasının sabunu. Hatta etkinlik günü, e, Instagram'da çok severek takip ettiğim Adım Adım Gurme ekibi uyardı beni. Bak işte bu sabun çok güzel, tavsiye ederiz diye. Nefis kokan bir zeytinyağlı sabun, el yapımı. E, hassas ciltler ve saç kullanımında uygun. Gerçekten çok etkileyici kokuyor. Tavsiye ederim. Çok da güzel bir sunumları var. Ee, bir de Kasım ayında Feed dergisinin ikinci sayısıyla tanıştım. Şöyle göstereyim. Okumak için not aldığım sayfaların haricinde okuyup çok beğendiğim bir röportaj var. Ee, galiba arkadaşlarımın hepsine öneriyorum. Sayfa yetmiş ikide Cenk Akkaya'nın adres defteri soru cevabını o kadar sevdim ki, o kadar güzel ve işe yarar öneriler var ki. Şöyle göstereyim.
Cenk Akkaya kendi favorisi olan yeme içme mekanları üzerine bir adres defteri çıkarmış. Ee, ve tavsiye ettiği tüm yerlere bayıldım. Denediklerim de var. Denemek istediklerim listesinde olanlar da adını ilk defa duyduğum yerlerde var. Ee, dergi elinize geçerse, ücretsiz olan bu dergi, e, mutlaka Cenk Akkaya'nın adres defterine göz atmanızı tavsiye ederim. E, o zaman dergiyle devam ediyorum yine. Breakfast dergisi. Ee, böyle bir dergiye galiba ihtiyaç vardı. Dergiyle ilgili düşüncelerim bir sonraki sayılarda çok daha oturmuş olacağını düşünüyorum sadece. İlk sayı özelinde, e, çok şey öğrenebileceğiniz keyifli makaleler, yazılar var. E, o açıdan alıp okumanızı, değerlendirmenizi tavsiye ederim. Mesela şöyle, değil mi? Böyle yapayım mı? Çayın tarihi hakkında, balın, yumurtanın, kahvenin, bildiğimizi düşündüğümüz bilgilerin en doğru halleri de yazıyor. Böyle. Katıldığım bir başka etkinlikle devam ediyorum. Kasım ayına enerjik, dinamik girmemi sağlayan, e, Alaçatı Big Fish turnuvasından bahsedeceğim. Alaçatı'ya benim bu ikinci gidişimdi. İlk gidişim yazın, e, Temmuz'du galiba. Yani ve Alaçatı'yı da çok sevmedim dediğim bir tatildi. Ama şimdi Big Fish turnuvası için, Kolombiya'nın düzenlediği Big Fish turnuvası için gittiğimde, e, beni bomboş Alaçatı sokakları karşıladı. İşte Ekim sonu Kasım başıydı bulunma zamanım. Ve bayıldım, bayıldım. Yani Alaçatı'nın bence gerçekten en doğru zamanı hava soğuyunca herhalde. Sokaklar bir kere çok keyifli. Çok az insan var. Ee, bunların ikisi bana yet- yeter. <laughs> Ee, ve çok şahane bir otelde kaldık. Bey evinde. Nefis bir butik otel. Kesinlikle tavsiye ederim. Alaçatı'ya da Ekim sonu Kasım başı gibi gitmenizi tavsiye ederim. Gerçekten arada dağlar kadar fark varmış. Yani tabii ki her yazlık yerde bu fark hissediliyordur. Yani mevsim dışı, mevsim zamanı diye. Ama Alaçatı'ya boş olmak bence çok yakışmış. Çünkü evler o kadar güzel, sokaklar o kadar keyifli ki. Öyle avare avare dolanmak, ya bilmiyorum, bana kendimi adını koyamadığım, tanımlayamadığım bir şehirdeymişim gibi hissettirdi.
Ee, denemenizi tavsiye ederim. Alaçatı'yı Ekim sonu, Kasım başı gibi. Alaçatı dönüşü yolda okumaya başladığım Sputnik sevgilimi paylaşmak istiyorum. Daha hala bitiremedim çünkü nedense son yıllarda bir kitap okuma konusunda basiretsizlik var. Başladığım kitabı böyle yaya yaya okuyorum. Umarım geçici bir şeydir. Ee, ben kitabı şu yüzden tavsiye ediyorum. Daha bitirmedim. Müthiş bir kitap, mutlaka okuyun sözleriyle tavsiye etmiyorum. Murakami'nin kitaplarını çok seviyorum. Kitap da zaten şu an çok keyifli gidiyor. Ee, kendileri tüm Kasım ayı boyunca elimde olduğu için bu videoda olmayı hak ediyor diye düşündüm. Umarım bu haftada biter artık. O zaman biraz mekanlardan bahsetmek istiyorum. Kasım ayında gittiğim, denediğim, memnun kaldığım mekanları şöyle kısaca bir üzerinden geçmek istiyorum. Ama önce bir Instagram'ıma girmem lazım. Takibe almadıysanız da almanızı rica ederim. Fooduristik. Videonun bundan sonraki kısmını belki şu mekanlar denenebilir üzerinden devam edebiliriz. Evet, Kasım ayında ya da Ekim ayında denedim. İşte Aralık'ta da siz gidin gibi devam edebiliriz. İlk mekan olarak benim önerim son topağacı olacak. Bilmiyorum böyle de görünecek mi ama umarım görünüyordur. Şöyle yapsam. Ee, son Topağacı, Topağacı'nda açılan çok keyifli bir mekan. Ben üç kere gittim. Üçünde de çok keyif alarak ayrıldım. Ee, yolunuz Topağacı'na düşerse bir kahve içmeye, tatlı yemeye, hatta kahvaltıya gitmenizi tavsiye ederim. Kasım ayı Instagram paylaşımlarıma şöyle bir bakınca tabii ki Nan çıkıyor karşıma, Moda'daki. Ee, kahvaltıya gidilebilir kesinlikle. Ekmekleri müthiş. Ama yer bulma sıkıntısı olabiliyor mekanda. O yüzden de ben garanti almak için böyle üç dört gibi daha çok gitmeyi tercih ediyorum. Mutlaka boş masa oluyor. Ediyorum. Ee, brownie'leri çok güzel. Sıradaki mekan. Evet, yedi geldi şimdi. yedi etkinliğinin fotoğrafları geldi. Quotidien'in kış menüsünü deneyimlemiştim. Şöyle göstersem görünür mü acaba? Ee, burada kruvasan ve kahve haricinde ana yemek hiç yememiştim. Bu kadar alternatifli bir menüsü olduğunu da bilmiyordum açıkçası. Ee, porsiyonları çok büyük ve gerçekten lezzetli işler çıkartıyorlar. Ee, ben karidesli avokadolu açık sandviç yedim. Gayet başarılıydı. Ha, bir de aslında bu mekanla ilgili detaylı bir yazı yazacağım. Pacco Pizza. Saint Joseph Lisesi'nin karşısındaki sokaktan girdiğinizde hemen sol tarafta yer alıyor.
Pırasalı pizzasını denedim. Ee, kare pizza bu arada sizi bekliyor olacak. Aklınızda olsun. Denenebilir. Bu da nefis tatlısı. Ve tabii ki şimdi fotoğraflarda ilerleyen tarihlere geldikçe karşıma Paris, Amsterdam fotoğrafları çıkmaya başladı. Çünkü Kasım'ın son haftası bir seyahatim vardı. Paris'te başlayan Amsterdam ve Delft üzerinden devam eden altı yedi günlük bir programdı. Ee, onlarla ilgili videolar gelmeye başladı. Delft videosunu şuradan ya da şuradan <laughs> linkini bulup izleyebilirsiniz. Ee, şimdi Paris'e hazırlıyorum. Umarım o da keyifli olur. Mekanlarla ilgili genel olarak durum bu. Son olarak bir de Kasım ayında Google'ın bir etkinliğine katıldım. Bu benim için önemli bir etkinlikti. Google Office'te gerçekleşti. Ee, ne ofisler var dedik bir kez daha. Ee, bir uygulamayla tanıştık aslında bu etkinlikte. Photoscan. Photoscan ne yapıyor? Sizin çekilmiş ve basılmış fotoğraflarınızı telefonunuza düzgün bir şekilde atmanızı sağlıyor. Tabii ki sırf fotoğraf odaklı da düşünmemek gerek. Ben özellikle bazen defterime not aldığım bir şeyi hemen yanımda olsun diye fotoğrafını çekiyorum ve yarım yamalak çektiğim de olabiliyor. Onun da ekran görüntüsünü en düzgün bir şekilde alıp size sunuyor. İsterseniz bir deneyelim şimdi. Benim şöyle tatlı bir Polaroid fotoğrafım var. Burcucuğumla çekilmiş olduğum fotoğrafı koyuyoruz. <laughs> Uygulamaya giriyoruz. Şimdi ne yapıyorum? O beni yönlendireceği için ilk olarak tuşa basıp başlatıyorum. Şöyle yuvarlakları yakalamaya çalışıp ay <laughs> işlemi tamamlıyorum. Şimdi alt galeriye attı. İşte genel olarak durumlar böyle. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımı da takibe alırsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, Instagram'dan da takip edebilirsiniz bu arada. Her yerde Fooduristik olarak beni bulabilirsiniz. Sevgiler.